Merhabalar sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri. Bugün yine çok özel bir lezzet durağında daha sizlerle beraberiz. İstanbul Avrupa yakasında Feriköy'de tam merkezi bir yerdeyiz. Gaziantepli Tahir Usta'nın mutfağındayız. Yemek lezzetinde evinde sizlerle beraberiz. Merhabalar Tahir Usta.
Merhaba efendim.
Bizleri konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle Gaziantepli Tahir Usta olarak sizleri sevgili izleyicilerimize buradan aktarabilir miyiz? Bilgiler verebilir misiniz?
Tabii
Kaç yılında kuruldu? Bu yıla sektördesiniz Tahir Usta olarak izleyicilerimize.
temel olarak seyyar başladık Feriköy'de.
Evet.
Daha sonra işletmeciliğe adım adım büyüdük.
Evet.
Hedefimiz daha da çok geliştirmek.
İnşallah bol çeşit böyle menüsüyle zengin bir şekilde halka hitap ediyorsunuz.
Bol çeşit, evet. Tabii.
Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Evet. Ağırlığımız dürüm üzeri.
Evet.
İnsanlara fast food tarzında, hazır yemek tarzında dürüm sunabilmek.
Evet. Evet. Evet.
Daha yakın paket servislerimiz.
Evet. Servis ağınız nerelere kadar uzanıyor?
Servis ağımız Şişli etrafının merkezi konumlarıyla Feriköy, Kurtuluş, Taksim,
O civarlarda da yeni Adliye Sarayı yapıldı. Siz oralara dolaşıyor musunuz?
evet, Çağlayan, tabii Adliye Sarayı'na, Mecidiyeköy, Ok Meydanı SSK Hastanesi, Etfal Hastanesi.
Evet. Evet. Ne güzel. Tahir Usta kaç yıldır hizmet veriyor burada?
16 yıldan beri hizmet veriyorum.
Maşallah oldukça eski.
Evet.
Gaziantepli Tahir Usta dediğimizde zaten Gaziantep yöresini bilmeyen yok.
Evet. Yöresel olarak da tabii ki
Tüm Türkiye'de ve dünyada mutfağı belli.
muhakkak ki.
Siz de bunu İstanbul'da insanlara sunuyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel bir şey. İnsanlar burada İstanbul'da bu hizmeti uzağa gitmeden yakın bir yerde talep ediyorlar.
Evet. Hı hı.
Siz de karşılıyorsunuz bunu.
Evet. Evet. Daha çok Antep'in yöresinde kıyma ağırlıklı, satır kıyması olarak anımsamış olduğumuz zırhta çekilmiş olan kebabı halka dürüm şeklinde tada vermek
Evet. Evet. Ne güzel. Antep'ten getirdiğiniz ürünler var mı? Onlardan da bahsedebilir misiniz?
var. Eti özellikle Antep'ten getirtiyorum.
Evet.
Etimiz Hacıoğulları'ndan geliyor.
Ne güzel.
Başka et kullanmıyorum. Onun özelliği ise hayvanın dağlarda değil besi olarak kaldığından dinlenmiş bir eti kullanmayı tercih ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Evet.
Dinlenmemiş bir et pek tat vermiyor.
Evet. Baharat çeşitlerini falan da Antep'ten mi yine sağlıyorsunuz yoksa güvendiğiniz yerden mi alıyorsunuz?
Evet, buradan Rami'den güvendiğimiz yerden yalnız markaya daha ağırlıklı Çavuşoğlu'na tercih ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu esnada onda reklamını yapmış oluyoruz ama.
Oldukça tarihe yönelik böyle ocakbaşı fırın var restoranımızda.
Evet. Evet.
Çok güzel. İnsanlar görerek, izleyerek, pişerken değil mi? Seyrederek.
Yani fırında da Karadeniz pidesiyle ağırlıklı olmasına nazaran hamura kendimize has bir şekilde daha yumuşak, boyatlamayan bir şey tarzda onu geliştirerek yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Lahmacunumuzda sertlik konumunu bulamazsınız.
Evet.
Sütlü bir şekilde farklı bir hamur sistemiyle çalışıyorum.
Evet. Orada da damak tadının lezzetini yakaladınız değil mi?
Muhakkak ki mutlaka. Evet.
Müşterileriniz bu konuda bunu biliyorlar.
Tabii bunu müşterilere sorulsa daha farklı cevaplar alınabilir ama 16 yıldan beri ayakta kalabiliyorsak bu müşterinin taleplerinin güzelliğidir.
Evet. Ne güzel tabii. Kesinlikle. Kesinlikle Tahir Ustam. Hedeflerinize ulaştınız mı? İleride hedefleriniz var mı Tahir Usta olarak?
Hedef bitmez.
Değil mi?
Hedef bitmez. Hedeflerimde daha geniş çalışabilmek, bir firma, şirket.
Şubeleşmeyi düşünüyor musunuz?
Kendi sektörümde şubeleşmeyi pek tasarımı düşünmüyorum.
Evet.
Farklı sektörlerde geliştirmeye çalıştım kendimi.
Evet.
Misal kozmetik üzerine diye düşündük.
Evet.
Şu an çalışmalar yapıyoruz. Bir de yeni şube olması
Evet. Aynı yine ocakbaşı olarak mı düşünüyorsunuz yoksa?
geniş büyük bir şekilde nasip olursa
İnşallah, inşallah. Biz de takdir ediyoruz. Bu güzel hizmetin arkasından bir şube daha gelir.
yani İnşallah.
Bu hizmeti daha güzel bir yerde, merkezinde yine insanlara ulaştırırsınız.
İnşallah diyelim. İnşallah.
Çünkü insanların özlediği, hasret ettiği değil mi ocakbaşı restoranlar?
Tabii insanların büyük ihtiyaçlarından bir tanesidir yani.
Tabii, tabii.
İşte bu yani yöresi olsa daha bir başka oluyor.
Hele yöresel olunca Antep mutfağını bilmeyen yok çünkü.
Mutlaka.
Siz burada insanların hizmeti ayağına getiriyorsunuz.
Evet.
Çok güzel gerçekten. Bu çalışmanızdan ötürü sizleri tebrik ediyoruz gerçekten.
Teşekkür ederim.
Buradan Tahir Usta olarak söylemek istediğiniz, izleyicilerimize aktarmak istediğiniz eğer sözleriniz varsa bunları da alalım. Sektörde şimdi çünkü yeni dükkanlar açılıyor, kapatılıyor. İnsanlar bu işi ticari amaçlı güdüyorlar değil mi? Bunlarla ilgili de siz bu meslekte epey bir köklü firma olarak sektörde yer alıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bunlarla ilgili de bilgilerinizi alabilirsek.
Bunun da acısını daha ileriki zamanda göreceğimize inanıyorum.
Evet.
Temelde çıraklık eğitimi denen bir şey kalmadı.
Evet.
Okula dayalı olduğundan dolayı bir çocuk 12 yıl okuduktan sonra meslek konumu olmuyor.
Evet. Evet.
Bu meslekten ister istemez mahrumiyetlik yaşıyor.
Evet.
Bunu da şu an yeni yeni arada okulları olacak var veya olacak bilincindeyiz.
Evet.
Olursa tabii ki daha iyi olur.
İnşallah.
Temelden gelişmiş olan bir meslek haline dönüşür.
İnşallah.
Ama en önde olması gereken bir meslekken en arkadan, en geriden geliyor.
Evet.
Eğitim çok zayıf.
Kesinlikle. Biz yine buradan bütün halkımıza, izleyenlerimize tavsiye ediyoruz. Doğru adresten, doğru yerden şaşmasınlar, değil mi? O lezzeti, damak tadını tercih etsinler.
Mutlaka tabii ki. Yani.
Kaliteli hizmeti tercih etsinler. Tahir Usta bu anlamda kaliteli hizmetinden ödün vermedi tabii, değil mi? Yıllardır.
Hayır.
Müşteri memnuniyeti açısından doğru adres diyebilir miyiz Tahir Usta'nın yerine?
Hayır, hayır. Tahir Usta veya iyi bir ustalarla fark etmez yani çevredeki kalite konumunu bilen insanlardan temasa girmek her zaman için güzeldir yani.
Evet. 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 Bahsettiğiniz gibi ürünleri aldığınız yer, müşteri sunumu bile çok önemli değil mi Tahir Usta?
Tabii bilen insanlardan şey yapmak mutlaka tabii ki.
Gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz Tahir Ustam size.
Ben teşekkür ederim efendim.
Gaziantep mutfağını İstanbul'da, Avrupa yakasında, Feriköy'de insanlara sunduğunuz için çok teşekkürler ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Binlerce çeşidi restoranınızda barındırıyorsunuz.
Evet.
İnsanlara sunuyorsunuz.
Evet.
Bütün kaliteyi, değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyenleri, çok özel bir lezzet durağından Tahir Ustam'la sizlere mesajlar verdik. Birbirinden güzel lezzetlerin bulunduğu bir mekandan sizlere seslendik. Gaziantepli Tahir Usta'nın yerine ve bu lezzetleri tatmadan, uğramadan sakın ha geçmeyin diyoruz. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.